Merhaba arkadaşlar, Yeşil Dev'in maceralarına hoş geldiniz. Bu bölümde Minecraft Technic bölüm 4 ile devam ediyorum. Gördüğünüz gibi evimdeyim. Şurada bir çıkıntı vardı hatırlarsanız. Orayı kırıp buraya bir enchanting table yaptım. Enchantment diyeyim, table yaptım. İşte kitaplar, mitaplar ve yeni yaptığım kılıcıma Sharpness 2 ekledim. Gördüğünüz gibi Creative moddayım. Niye Creative moddayım? Çünkü videoya başlamadan önce Creative moda aldım. Birçok şey yaptım. Oraları gezdireceğim. Bu arada Creative moddan bir çıkayım. Gördüğünüz gibi üstüm de değişti. Demir zırhlar vardı. Onlar kırıldı. Croc plate ve Croc legs duruyor. Bu da timsahı öldürdüğünüz zaman ondan çıkan deriler, yani timsah derisiyle yapıyorsunuz. Yaptım işte, ona da bir enchantment koydum. Ve geriye kalan level'ım 2 kaldı. Tekrar creative moda gireyim. Hatırlarsanız böyle bir balkonumuz vardı. Buradan çıkıyoruz. Şöyle geliyorum. Arka tarafta gördüğünüz gibi burada bir cam boru var. Bu cam boru üst kata çıkartmıştım hatırlarsanız bir önceki bölümde. Üst kattaydı güneş panellere, solar paneller ve yukarı tarafa rüzgar gülleri yapmıştım. Ancak burada daha iyi verimlilik almak için bayağı bir kastım ve buradan devasa bir cam boru getirdim. Alttan giriyor şu gördüğünüz yerden. Üstünü kapatacağım, henüz kapatmadım. Ve şurada yerin altından gelip bizim çatımıza kadar çıkıyor. Çıktıktan sonra güneş panelleri bu şekilde. Buraya bayağı bir güneş paneli var. Buraya bir de bat box koydum. Gördüğünüz gibi 40.000'de. Aynı bat box orada da duruyor. Orada da bir 40.000'lik var. Şu an için gayet başarılı. Daha sonra şu fazlalıkmış. Aa, gitti. Creative modda kırınca lazım olabilirdi. Her neyse daha sonra böyle geliyor cam boru kenardan, çatının altından ve içeri giriyor. Böyle geliyor. Oradan aşağı iniyor. Burada geçiş için bir yol var. Bayağı bir uzun boru ve bu boru gidiyor aşağılara, şöyle dolanıyor. Dolanıyor. Yer altına falan gidiyor. Bizim dungeon'a gidiyor. Şöyle göstereyim. Hatırlarsanız orada bir mineshaft bulmuştuk. Oraya gidiyor. Oradan geçiyor. Yerin altından T şuradan çıkıyor. Şu şekilde buradan giriyor. Oradan çıkıyor. Ve nereye mi gidiyor dersiniz? Tam olarak yukarıya gidiyor. Gördüğünüz gibi yukarıda <laughs> devasa bir boru var. Aynısından yan tarafta da var. Bunu uzaktan gösterecek olursam şuradan.
Evet, şuradan gösterebilirim. Oo, aşağıda da yılan var. Evet, buradan gösterecek olursam şöyle gece vakti yapalım. Güzelce ışıklandırdım. Rüzgar güllerini olabildiğince yükseğe kurdum. Buraya çıktığınız zaman rüzgar sesi de geliyor. Böyle işte aydınlattım. Arkalarına redstone falan kasamadım. Çünkü bu ince boruların üzerine bir şey koyamıyorsunuz. Ben de böyle lever koydum. Işıklandırdım. Böyle yüksek yerden bayağı bir maliyetli oldu. Ben aslında bayağı bayağı oynuyorum ama işte her saniyeyi çekemiyorum. Çünkü çok uzun saatlerce, günlerce olur video. Bir saniye. Evet. İşte ikisi böyle birbirine bağlanıyor. Bu arada başka bat box yok. Daha sonra yerine çıkıyor. Hepsi bir yerde buluşuyor ve sınırsız bir dönüşüm var. Gündüz güneş panelleri, gece ise rüzgardan yararlanıp elektriğe dönüştürebiliyorum. Kısaca bu. Vay, bu arkadaş sen buraya nasıl çıktın kardeş? Oha, ne oldu lan? Oha, kurt adama dönüştü. Oha oha, kaç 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 topuk. Hemen gündüzleyelim, zaten gündüzdü. Ama saklanıyor orada, şeyin altına girdi. Onlar kurt adama dönüşüyormuş demek ki gece. No diyor. Evet, her neyse. Bu bölümde ise yapacağımıza gelelim. Çok uzatmayalım. Bu bölümde arkadaşlar quarry yapacağız. Belki de tekniğin asıl amacı ve en eğlenceli kısmı. Tekrar şöyle bir münasip bir yere ineyim. Creative'i kapatıyorum. Eşyalarım da gitti ya. Her neyse. Evet, Quarry'de bize çok şey lazım olacak. Bunlardan ilki bol miktarda çubuk. Evet, çubuk. Neyse, çubuk şey değil. Wooden plank'ten yapalım şöyle. Evet, bir stack'e yakın çubuk yapıyoruz. Daha sonra crafting table'da diş, yani şey dişleri var ya, birbirine geçen endüstriyel <laughs> dişler diyeyim. Onlardan yapıyorsunuz. Şu şekilde artı gibi çubuk koyduğunuz zaman şöyle işte o çark dişlerden alıyorsunuz, çarklı dişlerden. Daha sonra mesela bir tane aldım. Bunu upgrade'leyebiliyorsunuz. Şöyle upgrade'liyorsunuz. Mesela ortasına, dur şuradan gerekli malzemeleri alayım da. Mesela demir, ulan düz demir yok ha. Mesela demir alayım. Mesela burada yok yine. Mesela gold alayım.
Heh. Evet, işte şeyi koyuyorsunuz, tahta çarkı. Bu sefer artı gibi demir yapıyorsunuz. Normal şartlar altında ha, demire daha var, pardon. Buradan direkt atlayamıyorsunuz, doğru. Önce cobblestone var. Evet, işte tahtadan diş oluyor, çarkı diş oluyor, taş diş. Sonra taşı koyuyorsunuz işte. Şimdi demir olması lazım. Evet. İşte daha sonra demir oluyor. Sonra demiri koyuyorsunuz. Böyle altın oluyor. Gittikçe upgrade'leniyor bu yani. Daha sonra elinde sonunda siz şöyle diamond alıyorsunuz. Koyuyorsunuz ve diamond oluyor. Evet. Bundan bayağı bir yapmamız gerekecek. Buyurun yapalım. Şöyle belli miktarda alayım. Hızlıca uğraşmamak için. Yine yapıyoruz. Tahtadan bayağı bir yapayım. 3 tane. Bir tanesine. Evet, stone. Stone'u da demir. Evet, bu lazım olacak. Hatta bize 2 tane gümüş lazım olacak. Diamond. Elmas daha doğrusu, gümüş değil. O yüzden 2 tane, pardon, 2 tane diamond yapacağım. Evet, şu iki. Hemen cobble'la devam ediyorum. 2 tane demir lazım olacak. Keşke teker teker değil de ikişer ikişer yapsaydım. Çok daha mantıklıydı. Hızlı hızlı yapıyorum. Evet, 2 tane demir diş. 2 tane de altın diş lazım olacak. Evet, 2 tane de altını. Ha, ne bu? Ha, pardon, önce bu var. Evet, demir oldular. Şimdi de altın olacaklar. Evet, 2 tane altın. Bir tane daha demir lazım. Onu da hemen yapayım.
Bayağı bir kaynak harcıyorsunuz gördüğünüz gibi dişler için. Sonuç olarak şöyle sıraya dizecek olursam 3 tane demir, 2 tane altın, 2 tane de elmas diş yapıyorsunuz. Daha sonra elimde zaten hazırda diamond yokmuş. Bir tane diamond kazma yapıyorsunuz. Pickaxe. Ve bir tane de redstone gerekiyor. Hepsi bu. Şimdi dizilimi göstereceğim. Redstone en tepeye gidiyor. Diamond pickaxe en alta gidiyor. Şu şekilde. Diamond pickaxe'in yanına diamond gear'ları koyuyorsunuz. Alt taraf komple diamond oluyor yani. Onun hemen üstüne gold'ları koyuyorsunuz. En üstte demirleri, ortada demiri koyuyorsunuz. Böyle bu şekilde bir sistem oluşturduğunuz zaman 3 demir, redstone, altın altın, diamond diamond ve diamond kazma koyduğunuz zaman en pahalı şey bu. Quarry. Bunu alıyorsunuz. Maden ya da taş ocağı diye isimlendirebilirsiniz bunu. Bundan sonra bize lazım olan en önemli şey ise bir tane elektrik motoru, elektrikli motor. Yani quarry'yi çalıştırabilmeniz için gerekli olan şey. Bunu yapmak için ise bize deminki yaptığımız çarkın teneke olanı gerekiyor. Onu da hemen yapalım. Şurada tin olacaktı. Daha önceden kalma. Nerede o? Tin. 4 tane, hatta 8 tane alıyorum. 2 tane lazım olacak çünkü. Evet, yine hemen bir çark yapıyoruz. 2 tane lazım olacağı için 2 tane yapıyoruz. Bunlara önce taş haline getiriyoruz. Daha sonra da demir yerine teneke koyuyoruz. Ama olmuyor. Normal şartlarda olması lazımdı. Niye olmadı anlamadım. Şeyine bakalım. Nedir adı? Nasıl yapıldığına bakalım. Aa, Allah Allah, yok. Normalde tin gear olması lazım. Ama yok. Elektrik engine da olmuyor bu durumda. Nasıl oluyor bu? Elektrik engine oluyor da. Evet, normali şu. Nasıl yapılıyormuş? Ha, alternatifi yok. Benim kurulu olan, bende kurulu olan Technic'te her niyeyse işte bazı itemlar yok. Sizde muhtemelen olacaktır. Biz yapmak için başka bir yöntem kullanıyoruz. Bu yöntemi kullanıyoruz o zaman ama burada Combustion Engine var.
Combustion Engine. Biz engine'lara bir bakalım. Evet, önce bu gerekiyor demek ki. Bu nasıl yapılıyor? Iron Gear'la yapılıyormuş. Evet, bu bizim işimizi görür. Iron, Iron, Glass, Iron Gear, Iron Gear ve piston. Benim yapmaya çalıştığım şey bu elektrik engine. Sadece bu şu üstlerde tin ve şuralarda da tin olması gerekiyor. Teneke olması gerekiyor. Bunun demir versiyonu varmış bende. Bakalım nasıl çalışacak. Onu yapalım. Hemen o zaman bunları demirleştiriyoruz. Yaptığım iki taşı. İki demir gerekiyor. Bu burada kalsın. Bir adet cam gerekiyor. Onu chest'ten alacağım. Ve bir de piston gerekiyor. Hemen piston yapalım isterseniz. Piston nasıl yapılıyordu hatırlarsak. Üst tarafı 3 tane wood. Cobblestone gerekecek. 4 tane. Evet. Yetti Allah'tan. Bir tane redstone. Bir tane redstone. Aha, dizdiklerim gitti. Neyse, bir tane redstone, bir tane de iron gerekecek. Hepsi var. Tekrar dizelim. Tekrar dizmem gerekirse üst taraf wood, cobblestone 4 tane, bir tane redstone alta, ortaya da bir adet demir ve piston. Zaten bu normal Minecraft'ta da olan bir şey. Şimdi gel gelelim elektrikli motoru yapmaya. Onun için de demir gerekecek. İlk üst üçlüye demir yapıyoruz. Bir adet cam. Onu da chest'ten alacağım ama şurada var, hemen bir tane alayım. Glass. Yaptığımız iki tane demir dişliyi buraya koyuyoruz. Ve yaptığımız pistonu da ortaya koyuyoruz. Combustion Engine oluyor. Çalışıp çalışmayacağını bilmiyorum ama alacağım. Ümit ediyorum çalışacağını. Bu ikisini alıyoruz ve şu an için quarry'miz hazır arkadaşlar. Quarry belli bir alandaki şeyleri, blokları kendiliğinden kazıyor. Yani siz hiç uğraşmıyorsunuz maden kazmak için ve bir sürü item otomatikman geliyor. Bu itemlerin otomatikman gelmesi için bize lazım olacak bir şey ise bol miktarda boru arkadaşlar. Bir sürü boru var. Yapılışı şu şekilde. Mesela iki tarafa odun koyuyorsunuz. Ortasına cam koyuyorsunuz. Tahtadan boru oluyor. Transport borusu. İki tarafına eğer şu şekilde cobblestone koyarsanız cobblestone'dan oluyor. Ben bir de şu an lazım olacak şey sanıyorum cobblestone bol miktarda. Şimdilik 16 tane yetmeyecek ama olsun.
Evet, isterseniz quarry yapacağımız yere çıkalım. Evet. Ben kendim bu alanda bir yerlerde yapmak istedim quarry'yi. Güzel bir alan. Hem de buradan direkt olarak taşınabilir yani oraya, çok uzak değil. O yüzden buraya koymayı planlıyorum. Evet, şöyle koyalım isterseniz. Şuradan. Evet, koyduğum anda gördüğünüz gibi böyle bir alanı hedef aldı, içine aldı. Evet, jeneratörle elektriği bağladığımız zaman çalışacaktır ve içindeki ve aşağıya doğru şey yapacak işte. Kazmaya başlayacak. Engine'ı da koyuyoruz. Bilmiyorum ne kadar <laughs> sağlıklı bir şey bu ya da olacak mı olmayacak mı onu bile bilmiyorum açıkçası. Lever çalıştırdığım anda normal şartlar çalışması lazım. Hadi bismillah. Ve çalışmadı. Bakayım. Yok, Combustion Engine bizim işimizi görmedi. Onu geri alıyorum. Bize tam olarak lazım şeyi ufak bir araştırmadan sonra buldum. Benim yapmaya çalıştığım Electrical Engine'ı eski versiyonlarda kalmış ve yeni versiyondan kaldırılmış. O yüzden bize lazım olan şeyin tam ismi Steam Engine arkadaşlar. Steam Engine, Quarry'yi çalıştıracak olan motor. Yine aynı sistemle yapılıyor. Sadece cobblestone, demir, cobblestone ve taş diş kullanıyorsunuz. Hemen yapalım. Şu şekilde pistonu ortaya. Cobblestone ve cam. Evet, lazım olan şey Steam Engine bu. Bu arada şu chest'ten, hay Allah. Her neyse. Steam Engine'ı şu şekilde bağlıyorsunuz, koyuyorsunuz. Daha sonra işte içinde çalışması için enerjiye ihtiyacı var. Bunu kabloyla karşılayıp karşılanmayacağını bilmiyorum. Onu bir denemek istiyorum aslına bakarsanız. Ama hiç şey oralı değil yani koyduğum zaman. Ama yine de bir deneyelim isterseniz. Pek sanmıyorum ama bir şey olacağını.
Evet, yok, oraya dönmüyor bile. Bunun muhtemelen başka bir kablosu var ama henüz ben de bilmiyorum. Dediğim gibi oynarken ben de öğreniyorum. Aynı zamanda da gösteriyorum. Her neyse, buraya bir lever koyuyorsunuz. Ve bunun içine gerekli kaynağı sağlıyorsunuz. Yakıt sağlıyorsunuz. Mesela kömür. Daha sonra çalıştırdığınız anda gördüğünüz gibi çalışıyor ve şöyle bir kutucuk çıkıyor. İlk başta bu alanda ne varsa onları kırıyor teker teker. Gördüğünüz gibi onun işi birazcık uzun. Bu çalıştığı sürece kırmaya devam ediyor. Şimdi yapacağım şey ise oradan çıkan, quarry'den çıkanların hepsini bir yere sabitlemek. Yukarı tarafa buraya chest'ler kurmayı planlıyorum. Hemen yapalım diyeceğim de şey aşağıda kaldı. Evet, şöyle yapayım iki chest. Mesela şöyle olsun. İlk iki chest'imizi şöyle koyalım. Daha sonra hatırlarsanız kablodan bahsetmiştim, transport kablosundan. Onu da şu şekilde yapabilirsiniz. Zaten 16 tane yapmıştım. Şöyle 40 tanesi falan yetecektir oraya gitmeye. Daha farklı renklerde de kablolar yapabilirsiniz. Tabi daha farklı renkte yaptığınız zaman karışmayacaktır. Karışmaması için iyi olur. Evet, şimdi çıkanların ilk başta bizim için bu yeterli olacaktır. Evet. Mesela böyle gelsin. Dur, bir tane daha gelsin. Evet, şu şekilde gidiyor mesela. Daha ileriye chest'ler yapacağız değişik. Ama bizimkisine buradan gelsin ve girsin diyelim. Şu an etraf her tarafı temizledi. Şu an etrafına şöyle bir boru çekiyor. Borular bittikten sonra içeride kazılan, artık bu saniyeden sonra kazılan her şey transport borusu sayesinde chest'e gidecek diye düşünüyorum arkadaşlar.
Evet. Bunun dışında bu bölümde göstereceğim pek de fazla bir şey kalmadı. Sanırım bir sonraki bölümde felsefe taşını göreceğiz. Felsefe taşıyla sayesinde, felsefe taşı sayesinde yapacağımız aletler sayesinde, daha doğrusu felsefe taşıyla bir item'ı başka bir item'a nasıl çevireceğimizi göreceğiz. Onun dışında bu video bu kadar. Şurası olana kadar ben de birazcık toprak alayım bari. Orası olana kadar biz de burayı kapatalım. Hatta hay Allah. Hatta şu dörtün bir de şey olacak şöyle. Heh. Panel gibi yarım yani. Bu kapanabiliyor ise eğer, bakalım, kontrol edelim. Evet, şu şekilde <laughs> çok daha şık durabilir. Hatta bunu taştan, cobblestone'dan ya da taştan da yapabiliriz. Bakalım neler var. Evet, paneller var. Değişik paneller var. Cobblestone cover ile yapılabilir. Evet, bu arada bitti mi bakıyoruz. İlk dalışı gerçekleştirecek. Ortadan dalıyor şu an. Bakalım ilk nereye alacak? Köşeden alacak herhalde. Şuraya alacak herhalde. Geliyor. Evet, aldığı anda gördüğünüz gibi gitmeye başladı. Gayet de güzel oluyor. Bizim itemler de gidiyor gördüğünüz gibi. Bunun altta zaten herhalde büyük ihtimalle mineshaft var. Mineshaft'e kadar ne var ne yok toplayacaktır oraya. Biz de bu sırada burayı bir çeki düzen vereceğiz işte. Ve ben artık bu işlerle uğraşırken itemler otomatikman gelmeye devam edecek arkadaşlar. Evet, şimdilik bu kadar. Bu güzel gün batımı, Quarry ve orada bir köy var uzakta görüntülerinin hepsini bir bütün olarak toplayıp bu bölümün sonuna geliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Yeşil Devin Maceraları ve Alp ile Technic serisinden ayrılmayın arkadaşlar.